Oha ya. Video aşağı indi. Oyun kapandı. Geri geldim. Tabini spamla gittirdi. Götürdü. Oo, ben gelene kadar. Oho. Yaptığım odundan duruyor mu?
Onu bilmem.
Duruyor. Ben gelene kadar iki saat geçecek.
Ha?
Bir şey mi dedin? Ç- çok az geliyor sesin.
Yok oğlum, ne bir şey demesi ya. Ben şu şeyleri kesiyorum da onlardan dedim.
Gelirken bir de taş kazmak lazım biliyor musun? Daha taş kazacağım ben. Öyle geleyim eve.
Öyle etti. Ben de yanına... Oğlum odunun yok mu senin?
iki yüz dokuz var da ben evime duvar yapacağım, onu harcayacağım. Madene giriyorum, hadi hayırlısı bakalım. Madene geleceksen gel yani, taştan bir sürü şey yapılıyor.
Geleceğim de ben şu orospu çocuğu slime'lar var ya.
Maden maden dedim de hiçbir şey çıkmadı, neyse. Lan gene mi? En azından okum var.
Orası boğucular welcome to join. Lan! İbnenin çocuğu.
Ya her yerinden slime geliyor, bu ne?
Evet, bunlar orospu çocuğu. Bir ara boss yine şey yapabiliriz. Ne diyorlar ona? Boss yaratıp şeyi şey yap.
Yardım! Slime'lar beni sıkıştırır.
Neredesin? Oya, onlara biraz burada oyalandır.
Yardım! Canım öküz gibi indirir.
Geldim. Ne oluyor lan? Siz hayırdır?
Lan kılıcım varmış, bir şey dalıyorum.
Snow block diyor ya.
Yukarıyı kapatalım da şimdi zombi gelecek içeri. Akşam olduğunda.
Ya boşver zombi mombi. Sen şeye koy. Abi yaptığın işe bak. Şöyle koysana şunlardan. Işık da koy.
Ya aha aha dur, yanlışlıkla ok attım lan. Dur lan dur dur dur.
Ne var?
Kör müsün ne olduğunu? O da taş gibi bir şey var.
Ha, yukarıda mı? Lan o taş değil ya. Ice. Ice mı ne öyle bir şey. Şu belki bir şeydir. Or mu? Ne ormuş?
Tinor.
Tinor. Aa, bende yedi tane oldu.
Artık bir yere varana kadar kazarız.
Ben ta dünyanın sonuna kadar kazdıydım. Her yerde lavlar falan var. Ha.
Bunda da öyle mi olacak acaba?
Bilmiyorum.
Hadi kaz.
Dur.
<laughs> Sıkışa sıkışa kazan iki insan. İki insan yani.
Ha.
Aha maden. Daha bir kazamadık. Heh. Oha.
Ha.
Nereye düştük lan?
Lan. Işık. Işık.
Nereye düştük?
Sudayız su. Lan sudayız.
<laughs> Nereye düştük? Aa ölüyordum. Oo.
Lan ben ölüyorum, iki canım kaldı. Tam iki. Heh, elli iki oldu. Ya oğlum düştüğümüz yere bak, Allah canını almıyor.
Nereye düştük ya? Ya of. Lan.
Oha.
Aynen slime yemin ediyorum ya.
Dur şu suyu lan. Suda bile kayıyoruz ya. Oha. Bak yüksekten düşünce kırılıyor, çok güzel yapmışlar.
Oğlum bu oyun güzel diyorum anlamıyorsun ki.
Ya Rabbim ya.
Ha, maden diye geldik hiçbir şey yok ya. Sudan başka.
Senin sayende arkadaşım, senin sayende. Çakılın lan.
<laughs> Çok komik.
Boğuluyor. Of, nereden kazacağız?
Bilmiyorum. Aa şurada şey var.
Bence şöyle yap. Oha. Gel şuradan kazak. Şuradan ileri gidelim, aşağı inek.
Lan.
Ne? Biraz daha gidelim, ondan sonra ileri gideriz pampa.
Bizi kırık kapatmadık mı? Slime nereden geldi?
Aşağı. Aşağı. Arkadaşım aşağı aşağı.
Biliyorum.
Hadi.
Gidiyoruz ya salak.
Hı.
Gene mi bir yer? Kesin bir bok yok. Evet yok.
Onu ben alacaktım.
Oo bir şey var. Parıltıyı görüyor musun?
Hayır.
Bak. Bak orada, o şuraya bak, şu vurduğum yere. Bir şeyler var orada. Gördün mü?
Hayır.
Haritayı aç görürsün. Taba bas.
Yine yok.
Yanımızda bir şey var, görmüyor musun?
Hayır, yine görmüyorum.
Ya kör müsün bak. Geldiğimizi anlarsın.
Oğlum haritada hiç bok gözükmüyor ki.
Oğlum şimdi bak. Şurada parıldayan bir şey yok mu?
Aha şimdi gördüm.
Anca gördü herif ya.
<laughs>
Orada yaratık varsa maden de vardır. Oh.
Siktir. Işığı koymasaydım boku yiyorduk. Bak üç iki bir deyince dalacağız. Tamam mı?
Tamam. Kılıçlar hazır.
üç, iki, bir. Lan götoş dalsana.
Alıyorum.
Hı.
Ya bir de şuradaki yaratık var. Ona dalmaya gerek yok. Susuz bıraktığında susuzluktan ölüyor zaten.
Transformice sandım. Transformice gibi şöyle şöyle sağ sol yapıyorum ya.
<laughs>
Şurayı bir deleyim. O su, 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 suyu gidecek. Dur dur. Bura komple su olacak. Çekil. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.
Oh.
Allahu Ekber.
Tüm suyu kes, susuzluktan ölüyor zaten.
Lan burada yine slime var ya. Allah kim vurdu? Ha siktir git. Kimsin lan sen?
Kimsin lan falan diye. Suyunu keselim de ölsün. <laughs>
Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz? Hayvan.
Oha.
Ha siktir git ya. Senle mi uğraşacağız? Işık. Aha dur çekil. Çekil o.
Aşağıyı gördün mü?
Şurada bir şey gördüm.
Ben de gördüm bak. Tüm su buraya gelecek. <laughs> Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok.
Bir taş lan.
Fuck you. Gel buraya buraya gel.
Müzik mi değişti sende?
Galiba. Ben benim benim müzikler açık değil ki. Açık da fazla açık değil.
Oo. Iron mı copper mı?
Hop.
Işık yok.
Ya oğlum bende de yok. Işık koyulmuyor. Sen ışığı tut. Zaten aynı şeyde şeyiz.
Iron'mış. Ben biraz bana bırak ya. İki tane alabildim anca. Ha, üç tane.
on bir tane aldım.
Bir o iron'ların biraz da bana verir misin?
Gel.
Ben üç tane aldım ya. Biraz aç gözlülük yapma.
Tamam veririm pampayı.
Hadi şimdi ver.
Ya şimdi değil, evde vereceğim. Ya oğlum iki iki kazak, üç üç kazma.
Of.
Allah! Salak gibi nereye attım ya.
Öleceğiz şimdi burada. Susuzluktan.
Bence ne bak biliyor musun?
Ne?
Şuraya bir ışık tutabilirsin. Şuradan kazak pampa.
Bence hiçbir bok çıkmayacak biliyor musun? Tüm bölüm boşuna gidiyor.
Olsun oğlum. Ne bak ölek de mi gidelim?
Oo, o ne? Tin.
Tin de iyidir, tin de iyidir. Yine tinde de bir şeyler yapılıyor.
Burada bir şey var. Gelmiyor bu çukur ya.
Oh.
Dünya sonuna kadar ölürüz herhalde bir şey çıkmayacağına göre.
Dünyanın sonunda solucanlar falan çıkıyor, çok değişik yani. Bence ölelim gidelim gel ya.
Niye?
Bırak gel gel, hiçbir şey çıkmayacak. Biliyoruz.
Kar biyomunda bir şey mi çıkacak?
Gel ya gel. Nereye kadar kar biyomuymuş bu da. Lanet olası şey.
Kar biyomunda taş çıkmıyor zaten. Belki çıkar diye gittim.
Lan oğlum ben koyduydum, niye boşuna harcadın? La salo yapma. Lan ne yapıyor?
<laughs> Üstüme koydun şerefsiz.
Lan. Senin ananı babaanneni sikerim. Senin babaanneni kaçırırım bak.
<laughs>
Bu çocuğu. Falan. Ne diyorum lan ben?
Öküz beni niye bırakıyorsun?
Artık nah geliriz. Oha gece olmuş.
Yo.
Gece olmuş.
Bok oldu.
Emin misin?
Eminim. Üstümü ne kazıyorsun sen, şerefsiz misin?
Ya yine zombi geliyor ya. Gel lan. Bak gör babaanneni sikmiyor mu?
Gece olmuş hakikaten öldün.
<laughs>
Gene aynı şeye düştük ya. Bir taş bulsak bir şey olmayacaktı bize.
Ya ben eve gidiyorum ya, Allah Allah.
Beni de buraya iki saat tıkacaksın ya.
Girmeyeyim.
Sen şerefsizlik yaptın ama bunu sana ödetirim yalnız.
Oo, üçüncü manayı da yapayım mı? Aynen, üçüncü manayı da yapıyorum. Bak şimdi.
Bok, bok yaparsın.
Yaptım. Tam üç tane manam var.
Bence başka dünya açalım. Bu ne? Kaya, kar biyom, çöl biyom.
Ya yok oğlum ya, bütün şeyimizi gerimce bak. Ben yapmam. Öyle bir şey yaparsam bir daha video çekmem oğlum. Üç tane manam var. Hadi az kaldı. Çıksın çıkacağım. Gel.
Sayende bu kadar uğraşıyorum biliyor musun?
Oha. Lanet olsun dostum. Nah gelirsin. Aha geliyor. Bir tane daha mana yapacağım herhalde.
Geliyor.
Dördüncü manayı da alırsam çok iyi olur.
Oha, üstüme attı zombi.
Aaaa!
<laughs> Göz tarafından öldü.
Bu sesi bir ipleyeceğim. Çünkü bağırdım ya, herkesin kulağı sikildi. <laughs> Kaç saat oldu lan? Bir baksana kaç saat oldu.
Bir saat olmuştur.
Oha. elli dakika elli dakika bölsem. Oha, bir saat, bir saat diyorum, elli dakika elli dakika.
Öldüm.
yirmi beş dakika yirmi beş dakika.
On gene mi gelecek? <laughs> Kısıldık burada.
Dur dur. yirmi beş dakika yirmi beş dakika bölsem iki part yapar. Yani iki bölüm. Olabilir aslında.
Birini Rus'tan senle gidelim.
Nerede durayım?
Onun duru yerinde geliyorum.
Ha, kodumun oğulları. Aa. Sikinizi sikerim. Sikinizi sikerim nasıl olur? Hela.
Bir canım var. Öldüm.
Dur dur, orada kal da yanına geleyim.
Dur ben de geliyorum. Her gece onunla bunu mu yaşayacağız biz ya?
Hadi lan. Oğlum ben bir daha evden ayrılırsam.
Oğlum suç bize değil. Oha.
Oha.
Nasıl geldi lan?
Üç tane manam vardı. Lan bunlar çok hızlı uçuyor. Kaç. Kaç.
Lan öleceğiz.
Kaç kaç. Lan siktir git.
Lan beni bırakma. <laughs> Adam bastı gidiyor ya.
<laughs>
Bir tanesini öldürdüm.
Sen öleceksin şimdi. En arkada sen olduğun için
Bak. Bir tanesini öldürdüm.
öleceğim bence sen.
Gelirsen sikerim. Aha öldürdüm.
on yedi canın var zaten.
<laughs> Ya oğlum. Hadi ya hadi. Bak dur şu doğduğumuz yere bir ışık koyayım. Işık.
Bir yatak yapsak evde olacağız da neyse.
Aa, sabah oluyor. Vallahi sikerim sabah ol. Hadi sabah ol. Sabah ol, olsun da şunları bir sikeyim. Cen- Bugün cenabetiz ya.
Eve geldim.
<laughs> Aa, oha penguen düştü.
Benim evde niye bir kılıç var?
<laughs> Ben attım oraya.
<laughs> Neyse zırhımı yeniden yapayım ya.
Ben de, ben de kafalık var. Şu anda en güçlü benim.
Hmm, tabi tabi.
Üç tane manam var. Bir tane kafalığım var.
Ulan bana enerji, sen bütün salak mısın nesin ya?
Ya enerji değil oğlum. Güç, güç de sayılıyor.
Tabi tabi güç de sayılıyor.
Ya araştır oğlum ya.
He tabi tabi araştırayım araştırayım. Ha, tabi.
Ne diyorsun lan?
Sana dalga geçiyorum.
Kulak, kulaklık. Kulağım acıdı amına. Kulaklığı şu anda yamuk takıyorum.
Şimdi. Nerede o? Ha.
Kolum acıdı.
Lan hadi.
Sizin için nelere katlanıyorum. Siz de hak, e, bu emeğimi göstermek için abone olabilirsiniz.
Çok güzel, çok açıklayıcı oldu.
Evet, benim emeğimin karşılığını vermek için abone olabilirsiniz. Bunu demek istemiştim.
Bir bine girdi şeyler vallahi ya.
Bak. Hop. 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 Allah. Hop. Hop.
Minecraft çeksek daha mı iyiydi ya? Senin Minecraft'ın da bozuk zaten.
Bozuk zaten diyorsun. Nasıl Minecraft çekek? Allah.
Hmm, bence hiç çalışmayacak bir daha.
Olsun, ben bir ara format yine atarım.
O sonra gene çalışmaz.
Çalışır.
Bok çalışır.
Tamam işte bok çalışır. <laughs> Ben çalışırım.
<laughs>
Mı dedim?
Dur, burası şey biyomu değil mi?
Ya oğlum bana odun ver. Bana odun ver.
Burası çim biyomuysa aşağıdan şey çıkar yani, taş.
E, çıksın ne olacak?
Çıkartalım mı gene? Evin yanındayız zaten.
Şuradan kaz. Şuradan kazak şuradan.
Dur.
Gel bak dur. Odun ver de biraz odun ver de bir şey yapacağım ver.
Odunun kalmadı ki şeylerden dolayı. Sıfır şu an.
İyi o zaman iki iki kaz bak. Dur şu kapıyı kapatak. Kaz.
Kapıyı kırıp girecekler.
Ya kaz kaz.
Hangi şeyle vuruyormuşum yayla, haberim yok.
<laughs>
Benim de meşalem bitti haberin olsun.
Dur bir dakika dur. Dur bir şey yapacağım. Dur.
Ha meşalenin üstünde tabii. O ne? O bembeyaz şey ne?
Şu mu?
Ha gene mi kar? Oo, kardan ne çektik biz ya?
Ney?
Gene kar bloğu çıktık. Kardan ne çektik biz dedim.
Dur dur bekle oğlum sen niye kazıyorsun? Kazma ya. Ben de diyorum niye aşağı aşağı gidiyorum ya?
<laughs>
Ya kazma kazma. Ya ben yukarı çıkıyorum vallahi.
Niye?
Bak.
Oo taş. En sonunda taş buldum.
Oğlum ben geri çıkmak için geri çıkmak için yol yapıyorum.
Ben taş buldum.
Bana da azıcık vereceksin.
Onun bir sürü var zaten. Sen gelene kadar çok kalır gene. Bir damar dolusu var burada. Gel kaz.
Bir damar ne oluyorsa artık.
Öküz gibi var.
Oş oş. Damara gel.
En sonunda bir taştan şeyler yapabileceğiz. Yay da yaparız artık.
Yay taştan mı yapılıyor?
Hayır, yayın oku taştan yapılıyor.
Bende ok var ki.
Onun birkaç taşın olduğu için beş on tane vardır.
Yo, on üç tane var.
Hı, gene az işte. yüz tane falan lazım ki hiç bitmesin.
<laughs> Ama bizim boss ne iyiydi ya.
Ya o bozu tekrar çağırırız biz yapabilirsek.
Yok oğlum gelişmeden yapmayak bu sefer.
Benim video zaten üç saat olacak. Ben sonra part part atacağım YouTube'a.
Benimki bir saat olur belki bir buçuk saat olur. yirmi beş.
Seninki bittikten sonra benimkiyle devam ederiz zaten.
Benimki yirmi beş yirmi beş koyacağım ben şeye kanala.
Ben de öyle yapacağım. yirmi beş çok uygun bir dakika.
Evet.
Bize göre uzun, onlara göre çok az.
Aslında Orkun var ya, Orkun Işıtmak.
Hı.
on yirmi dakikalar video çekiyor, gıcıma gidiyor. Çok az şey çekmesi güzel olacak da neyse.
Benim de gıcıma gidiyor. Buradan çıkma.
Zaten bir günde video atıyor. Yok. Bize on dakika izletiyor adam.
Dur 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 yol yapacağım, bekle. Buradan çıkmayı bilmiyorsun sen herhalde ama.
Gene mi kan? Biz kandan ne çektik ya? Taş mı? Iron mı? Normal taş.
Ben de bir şey sandım.
Ben de aynı sandım.
Sen kaza dur, ben şu yolları yıkayayım.
Taş var. Kazalım. Oo.
Hoş hoş.
Taşın kralını bulduk. Umarım disk kaldırır ya o kadar yeri.
Kaldır. Kaldırmazsa zaten ben de belli ediyor.
Kaldırmazsa zaten video kendi kendisini kapatıyor.
Hı. Şu anda benimki kır, kırmızıda elli dört F P S alıyor.
Benim, ben en son çekmeye başlamadan önce yüz seksen gigabayt yer vardı.
Hı. Ben de yüz elli mi neydi?
Şu an kırmızı mı?
Damarı, damarı, damarı sömürdük lan.
Artık güzelce ok yaparız yani.
Damarı sömürdük bildiğin. İki tane damar sömürdük.
Taştan kılıç falan da yapılıyordu değil mi?
Evet.
Hı, güzel o zaman.
Kazma da yapılıyordu.
Hı, demek ki kazmamız falan gelişecek. Oo, iron mı? Iron. Oğlum bir sömürme hepsini, of ya. Biraz bana bırak.
Ah, oş, oş. on beş tane ayranım var.
Hı. Şimdi Minecraft, ben Minecraft Alpha'ya Herobrine aşaması bölüm ikiyi yük-, yüklüyordum.
yüz üç tane de stone.
Bitmiş olabilir şu an.
Oğlum gel gel şunu kazak gel.
Ben bu video çekerken bir video yükleniyordu arkada zaten. O yüzden lag oluyordu galiba.
Sen kaza dur da ben şunu yapayım.
Işık koy. Uuu. Gene mi o kardan ya ya. Of ne kardan çektik ya.
Kardan çektiklerimiz.
Şimdi hiç taş çıkmayacak kar var diye biliyor musun of ya.
Ama bayağı taş çıktı bak.
İki tane taş da, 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 damarı sömürük yani. Bu ne? Iron ore. Oo, diamond, diamond buldum.
Hani diamond? Hoş.
Diamond bildiğin.